Güney kısmının bütün sokakları büyük oranda asfaltı tamamlanmış oldu. Tabii asfalt dökmeden önce zemin iyileştirmeleri de büyük oranda tamamlandı. Şu an Akdeniz Çay Mahallesi'nde güney kısmında yaklaşık 18.500 ton asfalt serimi gerçekleşmiş oldu. Bu yollar da tamamlandığında Çay Mahallesi'nin güney kısmındaki tüm sokaklardaki asfaltı tamamlamış olacağız. Aynı zamanda Ahmet Kaya Parkı'nın etrafında 7400 metrekare parke yol imalatı gerçekleşmiş oldu. Yol çizgilerimiz atıldı. Burak Bey.
Vallahi çok memnun olduk yani buna. Allah razı olsun diyorum ya. Senelerdir burada böyle hizmet kimse de görmedim.
Güzel bir çalışma biterse güzel yani. Halkımız için güzel bir şey olur yani. Yani bir senedir mahvolduk yani. Dükkana gelebilirsiniz ne haldedir yani. Perişan olduk yani. İnşallah toz topraktan kurtuluruz.
Yani sağ olsun Vahap Bey, Vahap Başkanımız yollarımızı çok güzel yaptı. Mükemmel bir çalışma gösterdi. Kendisine çok çok teşekkür ederiz.
Yani bu çalışma sayesinde mahallemiz daha da güzelleşiyor. İnşallah daha güzel yerlere ulaşırız.
Harika. Görün gözümle babacığım. Temizlik şahane bir şeydir. Daha böyle bir şey görmedik yani. Böyle bir asfalt görmedik daha doğrusu yani. Böyle bir temizlik görmedik bugüne kadar. Ya önce vardı yani, bunun gibi değildi abi ya.
Yollar bozuktu.
Bu yollarımız bozuktu. Şahane oldu, temiz oldu, güzel oldu. Herkes memnun. Yani memnun olmayan bir kişi parmağını kaldırsın. Daha ne diyebiliriz ki? Allah razı olsun bizim büyükşehire.